Filistinli çocuklar gibi. Ben neye yanayım ya? Öldürdüğüm masum kuşlara mı? Kırdığım komşu camına mı? Boşa attığım taşlara mı? Ömürden giden zamana mı? Ben neye yanayım? Hani El Halil'de olsam hiç gam yemeyeceğim. Ne deyim baba ya? Tuttuğun dadının sevgisini, aldığın son bisikleti, kumandalı son arabayı. Ben ne deyim baba ya? Filistinli çocuklar gibi ben de özgür olsam, haydi neyse diyeceğim. Ne edeyim baba ya? Diktiğin katları, yazlıkları, limandaki yatları bana miras bıraksan da ne deyim baba ya? Filistinli çocuklar gibi Sabra'da Şatilla'da olsam haydi neyse diyeceğim. Büyümüşüm baba ya. Taş dolusu sapan istiyorum. Çatal lastik istiyorum. Söz veriyorum. Artık kuşları öldürmeyeceğim. Camları kırmayacağım. Filistinli çocuklar gibi oyun oynayacağım. Filistinli çocuklar gibi oyun oynayacağım.